Bütün Konyalıların da buraya gelmesini tavsiye ediyoruz.
Tebrikler, labirenti bitirdiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ne düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz labirenti?
Ee, açıkçası insanların hem genel kültür gelişimi açısından hem de eğlenmesi açısından çok güzel bir mekan olduğunu düşünüyorum ben buranın. Biz e, ailemizle beraber geldik, dört kişi.
Evet.
Yiyecek içecek kategorisinden soruları cevaplandırmak istedik. Ona göre soruları cevaplandırdık. En sonunda çıkışı da bulmayı başardık.
Yemek konusunda uzmansınız herhalde.
Evet.
Açıkçası Adana'da öğrenci olduğum için yemek konusunda uzmanlaşma zamanı elde ettik açıkçası. O yüzden e, bizim için güzel bir deneyim oldu. Sen ne düşünüyorsun?
Evet. Burası çok güzel bir mekan olmuş. Gayet profesyonelceydi. Ee, sorular evet, bazıları gerçekten zorluyordu.
Sorular nasıl? Zor muydu?
Gerçekten Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her konumundan gerçekten güzel sorular vardı. Zorlayıcıydı ama bir o kadar da güzeldi.
Tavsiye eder misiniz? Eğlendiniz mi? Keyifli miydi?
Burası Konya'mız için çok güzel bir e, reklam ve mekan olmuş açıkçası.
Çok güzeldi. Mekan olmuş.
Konya'mızın reklamını yapabilmek için çok güzel bir mekan olmuş. Ö- öncelikle sizlere de teşekkür ediyoruz burada. Bütün Konyalıların da buraya gelmesini tavsiye ediyoruz.
Evet.
Gayet güzel, eğlenceli, güzel zaman geçirilecek bir yer.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.